Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizler için e, fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bizi bugünkü enerjimiz. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de hepimizin yüreğinden e, yaralarımız elbette ki sınandığımız noktalar mutlaka var. Ve hangimizin yüreği daha çok yaralıdır onu hiçbirimiz bilmiyoruz. Siz kendi yüreğinizdekine niyetlenin arkadaşlar. Kolektif falı uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun diyorum. Neyse halimiz o çıksın. Rehberliğimizde demek istiyorum. Doğru bize rehberlik etsin diyorum arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şimdi arkadaşlar ben e, bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bu sizin geçmişinizden gelen bilinmezliklerinizle dolu, e, gözyaşları akıttığınız hatta bir konunuz dışarıya taşmış. Yurt dışından beklentiniz vardır, memleketten beklentiniz vardır arkadaşlar. Yani bu sizin e, geçmiş, özellikle son birkaç ayınızı kapsar. Şöyle ben bir fincanın geçmiş enerjisini söylüyorum ama bu sizin yıllar evvelinizi göstermez. Hiçbir fincan göstermez. Sizin on beş sene önce başınıza şu gelmiş diyen bir kişi size fal bakarken bunu söyledi ise bilin ki onun adı Türk kahvesi değil. Şimdi e, birkaç ay öncesinde dışarıdan gelen, hatta dalgalandığımda duruldum enerjisi var burada. Bu dışarıdan gelen ya başvurularınız ya miras ya bir aldı verdi durumlarınız var. Ne zaman para desem miras diyorsun diyorlar. Aslında sadece para mirasla gelecek bir mesele değil. Sizin kariyer hayatınızda olabilir bu dışarıda ama bunu böyle düşünmek lazım. Şimdi yorgun bir insan var. Ayaklarıyla birini ezmiş. Kamburu çıkmış. Sıkıntılı. Siz de burada aslında bu kişiye oranla daha az sıkıntıdasınız ama sizin de çok fazla vesveseniz var. Yani öyle mi olur, şöyle mi olur, böyle mi olurlar çok fazla. Dolayısıyla ee, Van'ın V'si, Adana'nın A'sı insan, kimse Y de olabilir bu V. Böyle çok konuşan, çok fazla size laf söyleyen, sürekli sizin içinizi bulandıran, durulun, durgun suları çamura de tekrardan bulandıran bir kişi bu arkadaşlar. Şimdi aranızda bu kişiyle yorgun ve kendini hani dertleri çok daha fazla olan kişiyle karşılıklı bir konuşmanız var. Şimdi siz çok daha gelecek odaklı bir plan yapıyorsunuz. Bu kişi anlık, günü yaşıyor, günü kurtarıyor gibi. Ve buradaki işte bilinmezliklerinizle dolu bir dışarıya çıkma, taşma durumunuz yaşanmış. Sonrasında ne olmuş diye bakıyorum ben. Şimdi dalgalandığımda duruldum durumu işte burada devreye giriyor. Siz bu yurt dışı isterseniz yol neyse artık konunuzdaki o yol, mesafe, o neyse aranızdaki bir iyi bir kötü, bir iyi artı tarafı var, bir eksi tarafı var, bir faydası var, bir zararı var. Böyle günler birbirlerini kovalamışlar ama bu esnada inanılmaz derecede Laf, söz, dedikodu ne ararsan var. Bir tane insan var. Bu arada şimdi karşınızdaki insanı siz A harfi çıkmış ortanızda. Bildiğiniz aslan gibi diyorsunuz ki ben yalandan nefret ediyorum. En kötüsünü benim yüzüme söyle. Yani olur yoksa dahi, en çirkini ise dahi, en kötüsüyse dahi benim yüzüme söyle. Yani arkadaşlar sizin burada çok e, yelelerinizi görüyorum, böyle kükrediğinizi görüyorum. Karşınıza bu kadar çok laf kirliliği olmuş ki burada, o kadar laf kalabalığı olmuş ki burada. Siz artık bıkmışsınız bu insanların bu şekilde laf e, kirliliği yaşatmalarından. Karşınızdaki insanlara hem sert hem de hmm, yeter diye böyle. Yapınız zaten en kötüsü de olsa yüzüme söylerim de ben de söylerim diyorsunuz yani. Bu anlamda dürüst bir insan olduğunuz çıkmış. Bir vefat durumu oldu mu? Bildiğiniz böyle acaba dedim gömülü bir mesele mi gündeme çıkıyor? Mezarlık gibi görüyorum. Bildiğiniz mezar e, e, tepesi çıkmış. Şimdi e, bu sizin geçmiş tarafınız. Şimdi bunu söylemem e, kişilerde evham yaratmasın. Çünkü geçmişinizde çok net. Ben gördüğüm zaman zaten genelde söylemem ama geçmiş tarafında olduğu için de demek ki şu ya gömdüğünüz bir konu gündeme çıkıyor. Özellikle bu yalanla alakalı hani birini mi köşeye sıkıştırdınız da bütün gerçekleri mi söyledi? Şu son üç hafta içerisinde olmuş gibi görünüyor. Geçtiğimiz bir aylık zaman dilimi bir vefat durumu yaşanmadı ise ki hani vefat da böyle mi dururdu ondan da emin olamadım şu an. Bir kişi başta duruyor, bir kişi ayak ucunda duruyor. Altta yatan bir şey var, bir parayla alakalı. Bu arada ikisinde telefon, telefon haberi, telefonla gelme, telefon, iletişim telefondan olmuş. Dolayısıyla belki de gömdüğünüz bazı konuları gündeme çıkartmışsınız. Artık çıkartmışsınız olduğu için söyledim. Bu olmuş yani, yeni olacak, eyvah kim acaba diye evham yapmayın. Zaten var olan, gömülü olan konular da çıkmış olabilir gün yüzüne. Şimdi bir, iki, üç bu gün yüzüne çıktı. üç kişisiniz burada. Bir kişi çok arada kalmış. Acaba dedim aracı mı yoksa çok vasıfsız üçüncü kişi mi? Hani vardır ya e, siz halledin ben uyarım diyenler ya da işte siz halledin ben uyarım diyenler uyumlu olurlar. Onu da demek istemiyorum. Yani hazıra konarlar. E, siz mücadele edersiniz o hani böyle bilemedim ne diyeceğimi ama siz anladınız bence. E, çürük elma ya da şey ya işte bu fasulye. Hani oynardık top, istop o zamanlarında işte sen fasulyesin. Ortada sıçan zamanlarında sen fasulyesin dediğimiz kişi vardır ya etkisiz. O aracı mıdır? Ha eğer aracıysa yani anneniz iki kardeş arasını bulmaya çalışıyorsa garibim çok üzülür daha çünkü bu iki tarafta uzlaşma yapacak ikisi diretiyor diyebilirim yani. Anne biraz şey küçük kalmış.
Şimdi bugün önünüzde açılan bu olay, aracı olan ya da üçüncü kişi olarak değerlendirileceğimiz bir tablo sonrasında uzayıp gidecek bir şey. Uzayacak, daha bir aylık zamanı var diyor. Sen istesen de istemesen de o bir ay daha sürecek. Şimdi bir, iki, üçe bölündüğünü zaten net görüyoruz. Sadece bir tanesi gerçekten başı aşağı duruyor. Yani diyor ki ilk önce bu arada o vasıfsız olan alır. <laughs> Hani hakikaten en şanslısıdır ya bir de bazen. Yok mudur hayatınızda? Mutlaka sizlerin de hayatında vardır. Böyle hem hiç dert çekmez, en küçük kardeş. Bütün ablalar, abiler dertlenmişlerdir, yokluk çekmiştir, anne babadan dayak da yemiştir, o da olmuştur. En küçük kardeş torpillidir böyle. Hayat ona hep güzeli sunar. İşte burada da böyle siz çile çekmişsiniz. Bütün sülaleyle siz karışmışsınız da bu böyle hop bidik diye al bu da senin payın dermiş gibi de bir biri olabilir. Çünkü başı çok aşağı eğik ve siz böyle iki kişi olarak abi kardeş ya da abla kardeş e, ki bu aracı olacak olan anneniz ise e, aracı olamadığı için üzgün. Yani burada bir başı öne eğiklik var. Utandığı için mi başı öne eğik? Yoksa amacına ulaşamadığı için mi başı öne eğik? Yoksa sizin ki bana kalsa e, sizin bu sıkıntılarınızı görüp böyle e, ben hiçbir şey yapmadım ama bana da geldi vallahi aldım vallahi payımı diye de e, başı öne eğikliği var bu kişinin bence. Şimdi e, özellikle Mayıs ayında arkadaşlar siz almanız gereken parayı alacaksınız. Bu bir. Mayıs ayı e, aldıktan sonra Haziran ayında şu tabloya bir bakar mısınız yani? Haziran'ın sonuna doğru, Temmuz'a doğru yaz dönemi iki parça arasında kalan bir kişi ısrarla e, bar- barıştırmaya mı çabalıyor bir taraf? Yoksa iki kişi arasında mı kalacaksınız? Yoksa bunun tüm bu konular haricinde İki sıkıntı, iki dert, iki borç, iki alacak yük, güç bir şey var burada arkadaşlar. Söyleyeyim. Şimdi siz Mayıs ayında net paranızı aldınız. Sonrasında kendi bilinmezliğinize doğru gidiyorsunuz. Kendi bilinmezliğiniz varken bu bilinmezlik maddi birazcık e, sorumluluk gibi durmakta. Sağlı sollu bir sorumluluğun ortasında siz kalmışsınız. Yani burada bunu net görüyorum. Ha, önünüz aydınlık, ya ödemeniz gerekeni ödeyeceksiniz. Tarih geldi. Ya almanız gerekeni alıyorsunuz ard arda. Ama bunu da Haziran'dan önce almazsınız söyleyeyim. Mayıs ayında sizin bu gördüğüm geçmişinizden gelen, yoldan gelen, anlaşan, arada kalan her ne ise bu gördüklerim arkadaşlar. Bununla ilgili her şey temiz, akpak olur. Söyleyeyim, onu bir rafa kaldırırsınız. Onda bir sıkıntı yok. Sadece burada benim gördüğüm net bir şekilde iki taraf arasında kalacak oluşunuz. Bu taraf arasında kalacak oluşunuz da şöyle çıkmış açıkçası. Ya bu bir yük, Para ödeyeceksiniz ya bu bir mal, cebinizden para çıkacak. Eğer ki para alacaksanız, yani ilk paranızı Mayıs'ta aldıysanız iki parça arasında kalacaksınız. Bunun da almanız Haziran'ı net bulur. Bana kalsa para alacak değil de daha çok böyle sizin dert ettiğiniz bir şeymiş gibi bu. Hani bugün yüreğinizde eyvah o Haziran'da ben şunu yapacaktım dediğiniz, belki de bu falı dinlerken bile ha evet oydu işte dediğiniz bir şey var belli ki. İşte onunla alakalı arada kalacağınızı söylüyor. Hoş, sonrası bize Temmuz'dan itibaren bakalım e, tabak neler söyleyecek. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tabak bana der ki senin Haziran ayı itibariyle şu paranın üstüne çıkmış öpüşen çifti görüyor musunuz? Kafa kafaya vermişler. Siz burada bir çiftsiniz ve bu çiftin geleceği böyle aydınlık. Şimdi burada ise birisi, arkadaşlar en küçük kardeşinizin nedir? En büyük, bilmiyorum, ailede bir başarısız ya da beceriksiz, beceriksiz demek biraz suç olabilir ama hani hmm, hep başı yani sıkıntıda, hep bir iflas eden, hiç başarıyı görmeyen, hep bir aksilikler onu bulur. Hakikaten talihsiz. Yani şurada şey, iki kişi onu hapiste gibi, böyle kenarda gibi. Hele buradaki insan o kadar çok tutuyor ki omuzlarından tutmuş, hareket edemiyor. Köşeye sıkışıp kalmış bu ikilinin ortasında bu insan. Biz siz üç kişisiniz de bu üçüncünüzü çok çözemedim. Ve fincan gerçekten o üçüncü arası, yani üçüncü kişiden kaynaklanan kardeşiniz size sormadan köydeki bütün her yeri ipotek ettirmiş de sizin bile yok artık bizim payımızı bile vermiş dediğiniz bir şeyle mücadelenizmiş gibi bir enerji var bu falda, bilginiz olsun. Hayalet hayalet insanların sizi izlediğini görüyorum. Sonrasında çarşı pazar karışmış. Siz şimdi bu arkadaşınız ya da işte komşunuz, komşunuz değil, yeğeniniz, kuzeniniz, kan bağınız var bu insanla. Bu malla alakalı babanızsa bile sürekli iflas ediyordur yani, öyle düşünün. Yeter artık isyanınız var çünkü. Ama bunu durduracaksınız. Sonrasında bir sizi izleyenler var. Sonra burada bir çarşı pazar karışmış ama minicik minicikler dedikodu tadındalar yani. Herkes bir şey uydurur bu hikayede, söyleyeyim. Ha, paranızı alır mısınız? Evet. Aldıktan sonra hatta aşk yaşıyor musunuz? Evet. Bence sizin miras konunuz şu arkadaşınız, yani şu arkadaş dediğim sizin kardeşiniz ya da kan bağınız olan belki de babanızdır. O kişinin size yarattığı bu girdap sonrasında siz almanız gereken alıp hatta Haziran'da iki kişi arasında kalacaksınız, iki olay arasında kalacaksınız dediğim olayı da tamamladığınız çıkmış. Hem de aşk tarafında haneniz temiz. Çekirdek aileyle ilgili bir sıkıntı görmüyorum. Olay büyük ailede, geniş ailede. E, o da e, Haziran, Temmuz, Temmuz'u bulur, Ağustos'ta dedikodular çıkıyor. Yani siz Ağustos ayında o var ya, o evi yakmış, işte işte arsa almış, dubleks daire almış, kışlık almış, yazlık almış, gitmiş onu kumarda kaybetmiş. Hani bu denli tatlı yani, böyle affedersiniz ama kendimce yazıyorum şu an. Hani böyle bir Uydurmasyon uydurmasyon hepsi. Vallahi uydurmasyon, başka kelime bulamadım yani. Abartı var burada çünkü. Dedikodu kısmı e, o. Yani yoksa nazar sizin hayatınızı etkileyip de sizin hayatınızı iki ileri bir geri yaptıracak durumu yok bu işin. Haricinde işle ilgili bir güzel balığınız var. İki kişiymişsiniz gibi. Siz çok mu hayalperestsiniz? Yani şöyle yaparız, bunu yaparız, şuradan şu. Hayal gücü, e, hayalperest demesek de yaratıcılık gücü çok yüksek bir enerji alıyorum buradaki fal sahibi kişisinden. Yani şurada sırtında böyle resmen oyun, oyuntular var. Sanatsal, sanat, bir şey, sanatını konuşturur yani. Görsel hafızası güçlü, görselliğe önem veren, hani birisi böyle tek düze derken olur mu öyle şey ya deyip de böyle bir e, görsel hafızası, görselliğe önem veren bir siz var. Karşınızdakini onu anlatıyorsunuz. Bak şimdi buradan bir köşeden şunu yaparız, buradan bunu yaparız. Hem de geleceğe yatırım amaçlı yapıyorsunuz bunu. Gelecekle ilgili planlarınız, hayalleriniz var. Hoş, hepsi uygulanacak şeyler. Siz bu aile meselesini çözün arkadaşlar. Ee, işten ve de aşktan sınanmıyorsunuz diyor bu fal bana. Hakikaten öyle. Güzel, bakın şimdi güzel gözyaşları dökeceksiniz. Yani buradaki gelişmeler hop birden armut piş ağzıma düş olmuyor. Şimdi o kişi de babanız ya, hani abiniz ya, işte kardeşiniz. Çok da kızamıyorsunuz yani. Ne yaptın sen hayırsız insan diyemiyorsunuz. Atsan atılmaz, satsan satılmaz tadında bir kişi bu sizin. O yüzden kan bağı, can bağı var dedim. Yoksa bakın hayallerinizi de gerçekleştirirsiniz. İlişkiniz de çok güzel gider. Aşk ve e, çekirdek ailede sorun yok. Bu aileyle alakalı da ara ara gözyaşlarınız var. Bu da sizin özellikle Temmuz'u bitirmenizden önce, Temmuz ayından önce arkadaşlar bu e, konuyla ilgili, yani ailedeki bu durumla alakalı çok da bir gelişme beklemeyin derim açıkçası. Naçizane size tavsiyem de bu olabilir. Ama sonrasında kaygılandığınız, korktuğunuz, umduğunuz kadar da bir sıkıntı olmayacak. Bundan da emin olun derim. Ben görebildiklerime rehberlik ediyorum sadece. Burada kolektife ait bir açılım var arkadaşlar. Şahsınıza birebir bakıyormuş hissiyatım tamamen benim doğallığımı ya da hani samimiyetimi arttırıyor. Yoksa birebir bakmayı öyle bir imkanımız olmadığı için bana uymadı diyebileceksinizdir de mutlaka diyeceksinizdir. Ha, uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, süreç e, boyunca biz birbirimize inanılmaz motivasyon e, sağladık. Motivasyon kaynağımız olduk birbirimizin. O yüzden benim için çok kıymetli. Hele ki yorumlarınız da öyle. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buket Hanım, çok pozitifsiniz. İyi ki varsınız diyorsunuz ya. Tüm pozitif enerjim sayenizdedir. Siz de iyi ki varsınız arkadaşlar. Ben sadece görebildiklerime rehberlik ediyorum. Şunu söylemek isterim. Eee...
Sınanıyoruz. Sınanmaya da devam edeceğiz. Yani kapanmış kapılarımız bugün var, yarın yenileri açılacak. Ha, yarın yenisi kapanabilir ama hayat böyle, döngü böyle, sınavla geçip gidiyor. Üç günlük dünyamız, ömrümüz arkadaşlar. O yüzden ben hep şey diyorum, Allah herkesin karşısında iyi insanlar karşılaştırsın. Ee, tabii ki de herkes kalbinin ekmeğini yediği bir hayat nasip olsun. Bu da en yakınlarımızdan darbeler alıyoruz mesela. Bırakın, beddua etmeyin. Çünkü bedduanın negatif enerjisi dönüyor dolaşıyor, evinden çıkıyor derler. Benim naçizane size tavsiyem arkadaşlar şu. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz kendi kalbinize güzelliklerle doldurun. Her biri en kısa zamanda sizin olsun arkadaşlar diyorum. Etme bulma dünyasındayız. Eden bulacak. Siz sabredin, ilahi adalete teslim edin. Gerisine karışmayın arkadaşlar. Devran dönüyor, göreceksinizdir siz de. Benim söyleyebileceklerim böyle. Evrenden doğru e, mesajı, yani evrenden doğru dileği doğru mesajla isteyin. Blokajlı istekleriniz e, milli piyangodan para isteyip de bilet almamak gibi yani. Böyle isteklerimiz oluyor. İnsanoğluyuz arkadaşlar. Biz hele ki Türk toplumunda yaşayan insanlar olarak aza da tamah etmeyi maalesef böyle de büyüdük, büyütüldük. O yüzden çok isteyin. Doğru isteyin, enerjinizi güzel kullanın diyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Çünkü psikolojik olarak da çok fazla yıprandık bu süreçte. Empatiyi unuttuk bence. Yarınlarınızdan umudunuzu asla yitirmeyin. Kapanmış kapılarınız varsa yenileri mutlaka açılacak. Ve herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz kendi kalbinize güzellikler doldurun. Hepsi bir evvel sizin olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.